Mi, Menemen Belediyesi açıklama yapıyor mu yapmıyor mu diye hepsini yeniden konuşuruz. Evet, son konumuza geçelim. Çünkü ikinci bölümde CHP Konak İlçe Başkanı Ozan Ali İlgazi ile konuşacağız. Konağı konuşacağız. Geçtiğimiz hafta AK Parti İlçe Başkanı ile Konağı konuşmuştuk. Kendisi de şu anda gelmiş herhalde. Çok da bekletmeyelim. Hızlıca hemen şimdi bu hani laikliğe laf söyleyen Milli Eğitim Bakanı ve işte diğerleri var ya, işte daha çok böyle Orta Doğu Araplaşma işte hareketi ya da işte böyle ne bileyim onlara karşı bir özlem falan var ya. Bakın Suudi Arabistan'da <laughs> neler oluyor? Yani Suudi Arabistan bu işin en koyu, en gelenekçi diyelim daha önce yani İslamiyet açısından ya da en gelenekçi olan iktidar neler yapıyor? Salman, Prens Salman şu anda gülen bu arkadaş. Prens Salman esasında hani bunu farklı şeylerle de hatırlıyoruz da işte kendi konsolosluğunda Türkiye'de Cemal Kaşıkçı'yı öldürdüğü iddia edilen, öldürttüğü iddia edilen ama bizim de işte öyle yapacağız, böyle yapacağız, yargılayacağız deyip sonra bütün dosyayı gönderdiğimiz Prens Salman bu. Prens Salman'ın babasından sonra yönetimi almasından sonra müthiş derecede bir değişim başladı Suudi Arabistan'da. Mesela geçtiğimiz günlerde Cadılar Bayramı, Cengiz verirse görürüz. Cadılar Bayramı yani esasında bir Hristiyan adeti. Genelde de Avrupa ve Amerika'da daha çok kutlanan bir adet. Tabii dünyanın başka yerlerinde de kutlanıyor. Cadılar Bayramı, bu gördüğünüz bütün görüntüler Arabistan'dan. Yani Suudi Arabistan'dan. Cadılar Bayramı kutluyorlardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Hani daha önce kadınların araba kullanması bile yasak ya da dışarıya erkeksiz çıkması bile yasak olan Suudi Arabistan'da daha da kötüsü, yani daha kötüsü derken hani bu niye böyle oldu bilmiyorum. Hani onu da biraz konuşmak da istemiyorum ama ya geçtiğimiz günlerde bir konser silsilesi var ve orada çok ünlü sanatçılar, dünyaca ünlü sanatçılar çıktı ama ilk hani sahnedeki en büyük dikkat çeken şey bir Kabe görüntüsünün önünde, bakın önünde dans eden böyle sanatçılar ve dansçılar var. İşte daha sonra dünyaca ünlü Jennifer Lopez, bu başka bir sanatçı ve onun arkasından da dünyaca ünlü Jennifer Lopez'in kıyafetine bakın. Bakın bu Suudi Arabistan'da bu konser. Ha olmaz değil, zaten olur yani, niye olmasın da tabii iş Suudi Arabistan'da olunca dikkat çekiyor. Neden? Çünkü bizde hani bir var ya böyle Suudi Arabistan'a veya işte oradaki daha önceki yönetime işte onlar şeriatla yönetiyorlar ya da şeriat kanunları var bilmem ne deyip de böyle hayranlık duyanlar vardı ya. Şimdi buna ne diyecekler görelim bakalım. Yani hayranlık, yani onlar da ya da gidecekler Jennifer Lopez konserine. Hani Arabistan'da olunca günah değil belki. Evet, kısa bir ara verelim.